Sandıkçılar güzel abi. Bunlar geçici kampanya abi. Bu fiyatlar geçici. Tam gelir. İşlerini görür. Paralarını, emanetlerini yapar.
Fazlalaştıracağım, para götürmeden.
Götürme abi. Para lazım.
Kolay gelsin abi.
Fıstığın yerine verdik leblebiyi. Tamam, şimdi o fiyata mal edemiyor. Hem kurudu. Bu 250 lira piyasada.
Saplı kalmış mıdır içinde?
Bilmem ne veriyor. Çok veriyor. İyi değil mi? Camiden geldim. Kapının önünde bir grup bekliyor. Bak Yaşar Bodur. Allah Allah dedim. Vali Bey ne yapacakmış ya? Ama bir beyefendi var resmi giyimle orada duruyor. Şanlı Türk'ün bayrağını dalgalandırmak da bize düşer. Bir ulus. O bana insanlara nezaketli bir şekilde davranmayı öğretti.
Ben dedim Mehmet Taşçı.
Nohutlar değil. Şimdi. Leblebicilik baba sanatı oluşundan dolayı yaklaşık olarak 66 yıldır bu sanatın içindeyim efendim. Geçmişte nohudun leblebiye dönüşmesi için hangi işlemleri yapıyorsak yine günümüzde aynı işlemleri yapıyoruz efendim. Leblebiye en uygun nohudu temin etmemiz gerekir bir kere. Kaliteli bir ürün elde edebilmek için o ürünün ham maddesinde temin edilişinde çok özen göstermek gerekir. Biz de nohudun leblebiye dönüşmesi için en uygun nohudu temin ediyoruz. Bir sefer fırınlamamız gerekiyor.
Tekrar 5-6 gün sonra ikinci sefer fırınlamamız gerekiyor. Eğer hasat döneminden hemen sonra nohut temin edilir veya 9. ayda hasat döneminden hemen sonra nohut işlemek gerekiyorsa 3 sefer fırınlama gerekebilir. Fırınlama işleminden sonra nohudun en az 20 gün, ortalama 30 gün sermek gerekiyor. Fırınlama işlemi şunun için yapılır. Fırınlama işleminde hem nohudun pişirilmesini hem de içinin küçülmesini sağlamaktır. Bu fırınlama işlemi hem pişirmek hem içini küçültmek amacıyla yapılır. Bunu da zamana bırakılır. Nohut normalinden daha çok sertelir fırınlandığı zaman. Yani demirken çelik olur. Nohudu ıslarız. En az 20 saat ıslanmış kalması gerekir. Nohudun 10'da biri veya 9'da biri ile ıslamak gerekir. Bu ıslama işlemi 2 saat kadar sürebilir. Islanmış nohut da 20 saat sonra elemek gerekiyor efendim. Kabuk soyma işleminde sanat hatası oluşmaması için. Leblebi, nohudun leblebiye dönüşmesi için hiç olmasa olmayan ocağımızı yakarız, belli bir kaloriye gelmesini sağlarız. Tavamızın hacmine göre içine 6 kilo veya 5 kilo o civarda bir nohut dökülür. Islanmış, elenmiş nohut iyice ısınıncaya kadar karıştırmak gerekiyor. Bu gördüğünüz tavanın içerisinde keskiyle açılmış dişler var efendim. Kabuğun zedelenmesine, soyulmasına yardımcı olur. Bu işlem yaklaşık olarak 8 dakika, 10 dakika sürebilir. Şu nohut işlemleri yaptık, kabuğunu soyduk, şu hale getirdik. Ondan sonra tüketiciye ulaştıracağımız zaman da bir de kızartma işlemi yaparız. O da bir daha el değilmez efendim. Kızartma işlemini yaptığımız zaman tavanın içinde keskiyle açılmış dişler var. Bu da yuvarlak olduğu için leblebide o keskiyle açılan dişler yanık çizgisini keserek nokta nokta olmasını sağlıyor efendim. Leblebinin içerisinde nem kalmazsa, leblebi bir de muntazam bir paket yapılırsa kendi paketinde bir yıl taze kalabilir. Nohudun leblebiye dönüşmesine hiçbir kimyasal madde olmadığından dolayı birçok gıdalara perhisini olan insanlar leblebiyi rahatlıkla tüketebilirler. Örneğin tuzlu leblebi yapılabilir, acılı yapılabilir. Efendim çeşitli baharatlarla kaplanabilir. Acılı, soslu, efendim portakallı, kahveli, cappuccino'lu. Bunların kalitesini tabii ki kendimiz de yiyerek kontrol ediyoruz. Bunu tüketicilerin tercihinden de anlaşılıyor zaten. Tüketici alacağı ürünü tatması gerekir. Kalitesinden kendisi emin olması gerekir. Biz ne kadar söylesek de o ürünü satmak amacıyla söylenmiş gibi bir şey olur efendim. Kardeşin leblebicilik yapsın, sen de başka bir sanat öğrendi. Babam beni terziliğe gönderdi. 3,5 ay terzilik çıraklığı yaptım. Esnaflık adabı, esnaflık terbiyesi, ahlakını orada algıladım ben. Eve ocak kurdu.
Aynı yılda ben ilkokula da yazıldım. Yani babamın bazı işlerine yardım ederek bu sanata, haliyle sanatın içinde doğmuş gibi bir şey oldu efendim. Sanat benim bahtıma doğdu, ben sanatın içine doğdum efendim. Tek ülkemize ait bir sanat oluşundan, tarihi bir sanat oluşundan, tüketilir oluşundan, takdir edilişinden dolayı sanatımı çok seviyorum. Yani çok büyük kapasitede öyle bir hedefim yok. Ben sanatı yaşatmak istiyorum. Gerçek bir leblebicinin 2-3 tane sanatı vardır. Örneğin inşaat işlerine gider, çiftçilikle uğraşır, tuğlacılıkla uğraşırdı. Benim de zaten 2 tane sanatım var. Ben bu baba sanat oluşundan dolayı 13 yıl sonra, yani askerden geldikten sonra babamdan bağımsız olarak nohudu leblebiye dönüştürebildim. Kilo aldırmaz, sadece tokluk verir, şişkinlik yapmaz, rahatsızlık yapmayan bir doğal oluşundan dolayı sade leblebi en çok tercih edilendir. İnsan sağlığına çok olumlu faydaları olan bir sanatı bana, bizlere armağan eden geçmişlerimize şükranlarımı sunuyorum efendim.
Babası var mıdır ya?